Belçika'da 12'li bir koli yumurta kaç paradır?
1 euro. Bilmiyorum, ben almadığım için bilmiyorum.
Az çok bir tahmin yürüt.
Ya vardır 5 euro, 10 euro, 5 euro.
Bir koli yumurta. Bir koli yumurta kaç paradır abi Belçika'da? Nerede yaşıyorsun?
5 veya 10.
2,5. Nerede yaşıyorsun? Fransa.
Fransa mı? Ben Belçika'dan geliyorum.
Tamam, fark etmez. Almanya'da da 1 euroymuş.
Almanya'da 1 euroya yumurta yok ya.
Nasıl?
Kim diyor onu ya?
Abi 1 euro yani, bunu çok şey değil. Hadi 2,5 olsun Fransa.
Ya bir koli yumurta dediğin kaç tane yumurta?
12.
24 tane.
12.
Ha ben 24 taneden bahsediyorsun sandım.
Tamam, ne fark eder ya?
Abi hadi 3 lira olsun.
Türkiye'de bir tane yumurta kaç para biliyor musun?
Tamam. Kaç para?
1 lira.
Tamam yeme o zaman.
Nasıl yeme?
Domates ye o zaman. Hadi bak ben de zengin şeyler yemiyorum Belçika'da hani siz.
Ama yumurta diyorum abi, ne zengini.
Tamam yeme.
Abi yumurta.
Çok geliyorsa yeme.
Süt.
Sütün fiyatını ben de bilmiyorum.
Abi dedi ki süt dedi Fransa'da 50 sent dedi. Siz biliyor musunuz?
Abi bak Fransa sen abi sen nasıl 50 sen ben geleyim Fransa'ya direkt o zaman ya.
Abi fark et.
Mesela bir mağazaya gittiğinde söylesene.
Mağaza polisi fiyatına göre artık, markasına göre.
Maksimumu söyle abi, zengin işi olsun.
Fark hani markası sen neyi kolisi ya 6 tanesi.
10 euro. Ne altısı abi, dur 1 litre dedik dur.
Tamam bilet hadi 2 euro de hadi 3 euro de.
Türkiye'de kaç para biliyor musun?
Bilmiyorum.
8 lira.
Tamam içme.
Ne yiyecek abi bu insanlar?
Abi bak nasıl yiyecek bak.
Et yeme dedin, süt yeme dedin, yumurta yeme dedin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne yiyecek?
Abi sen alkol içiyor musun?
Hayır.
İçenler var.
Var.
Tamam. O yüzden geçinemiyorlar zaten.
İçmeyen geçinemiyor.
Klaba gidiyor. Ne gerek var?
Sen yumurta dedin, et dedin.
Uyuşturucu kullanıyor, kullanmasınlar.
Abi bırak uyuşturucu, yumurta, süt, et dedik. Sen bunları yeme diyorsun ya. Nasıl olacak?
E tamam mesela sen bu aletleri kaç paraya aldın?
Abi sana ne benim aletim? Bu benim işim.
Alma kardeşim o zaman.
Bok yiyelim o zaman.
E, bok ye o zaman. Ne diyeyim yani?
Bu mu yani? Türkiye'deki insanlara yakıştırdığınız bu mu?
Hayır değil ama hani siz bak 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 ben onu yaparım.
Siz buraya tatile geleceksiniz. 1000 euroyu burada 10 bin lira yapacaksınız. Türkiye'deki bok mu yiyecek?
Ben bak onu yaparım ama bak benim hayatımı da Belçika'da sen bilmiyorsun.
Türkiye'dekine bok yemeye mi layık görüyorsunuz? Bu mu yani?
Bak sen de bak benim hayatımı Belçika'da bilmiyorsun.
Bir anlat diyorum işte.
E köpek gibi çalışıyoruz.
Biz ne yapıyoruz?
Siz ne sanıyorsun? Ben bu çalışmak mı?
Biz ne yapıyoruz? Nasıl ya?
Bu çalışmak mı?
Bu mu yani? Senin gördüğün bu mu sadece?
Hani bu millet mesela hafta içi Belçika'da böyle bir kalabalık göremezsin.
Abi o Belçika'nın
Herkes işinde gücünde, herkes çalışıyor, herkes para yapma peşinde. Ama burada herkes bak sosyal hayatının peşinde. Lüks yaşamak istiyor. Yaşamasınlar abi.